Global Enerji Derneği Başkanı Sayın Murat Dilek'le konuşalım.
Merhabalar Harika Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar Murat Bey, hoş geldiniz programımıza. İsterseniz direkt kur artışıyla girelim konularımıza. Şimdi ağırlıklı olarak tabii enerji sektörünü konuştuğumuzda sert kur hareketlerini de gündeme getirmemiz gerekiyor bir şekilde. Kurun stabil olmamasının, yüksek hareketlerin, yüksek volatil hareketlerin enerji sektörüne etkileri nelerdir?
Teklif aldıysa kur 18 TL'ye çıktığı zaman bu sefer de EPC şirketi bunu kurarken zorluk çekiyor. Yani kurun stabil olmaması enerji sektörüne ciddi anlamda etki ediliyor. Ama şunu öncelikle net bakmak lazım Harika Hanım. Dünyanın her yerinde elektrik benzer şekilde ve benzer kaynaklarla üretiliyor. Bu elektriği üretmek, iletmek ve dağıtmak yine benzer ekipmanlar ve benzer teknolojilerle kullanılıyor. Maalesef gerek kaynakların gerekse ekipmanların büyük çoğunluğu dolar cinsinden değerlendiriliyor. Yani birinci temel mesele bu aslında. Dünyadaki bütün ülkeler, buna Türkiye'de dahil, yerli ve yenilenebilir kaynaklara ne kadar yönelseler de yönelsinler, kurun etkisinden tamamen kurtulmaları söz konusu bile değil. Yine kurun stabil olmaması ile ilgili şunu da söylemek istiyorum fırsat bulmuşken. Diğer önemli bir nokta da mesele Türkiye üzerine baktığımız zaman da hem kaynak kullanımı, yani özellikle bu ithal doğalgaz ya da ithal kömür gibi emre amade sistemler olmadan elektrik sistemini güvenli bir şekilde çalışmasını sağlamak mümkün değil. Çünkü yenilenebilir enerjiyi biz uygun fiyatlarda depolayamıyoruz. Yani şu anki teknolojilerle. Bu nedenle doğalgaz gibi, kömür gibi petrol ile korelasyonu kırılmamış ve ithalata dayalı bu emtia grubundaki fiyat ve volatiliteye maruz kalmak durumunda kalıyoruz. Yani bunu da ayrıca belirtmek istemeden geçemeyeceğim.
Evet, şimdi isterseniz biraz da elektrik kesintilerine ilişkin konuşalım. Çünkü özellikle 2021 yılının son zamanları ve 2022 yılı ile birlikte ağırlıklı olarak enerji sektöründe kesintilerin de önemli haber akışlarından olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi enerji kesintilerinin tekrarlanmaması için ya da tekrarlansa dahi buna yönelik daha doğru bir pozisyon alınmak için özellikle yenilenebilir enerji tarafında 2022 için öngörüleriniz nelerdir?